İzmir'e girerken bu güzel şehre zarar verirsek çok yanarım demiştim. Oysa şimdi görüyorum ki İzmir gözlerimizin önünde cayır cayır yanıyor. Üstelik bizim elimize geçmişken. Ne yazık ki bu yanan evlerden birkaçı da sizin ailenize ait değil mi Latife?
Neyimiz var neyimiz yoksa yansın paşam. İsterse bütün İzmir yansın. Yeter ki siz iyi olun. Yeter ki size bir şey olmasın. Emrinizle yeni bir İzmir yaratırız.
Bana o kadar güveniyorsun yani.
Ben kim oluyorum da size güveniyorum paşam. Gecelerce şu terasa çıkıp limanda duran yabancı gemilere bakıp ağlardım. Gel Mustafa Paşa derdim. Gel Mustafa Kemal Paşa.
Olmadı çocuk. Olmadı. Ağlama artık. Hadi sil gözünün yaşını.
Manastırın ortasında var bir havuz, canım havuz. Bu yurdun kızları hepsi de Yavuz, biz çalar oynarız. Bu yurdun kızları hepsi de Yavuz, biz çalar oynarız.
Gelen haberleri
Vaziyet aynı kumandanım. Bütün birlikler geri çekildi.
Çok teşekkürler Latife. Beni çocukluğuma götürdün. Bu misafirperverlik, bu müzik, sabahları yabancı gazetelerden tercümeler. Gerçekten çok alıştım. Bakalım Ankara'da ne yapacağız?
Kolayı var paşam. Beni de Ankara'ya götürürsünüz, olur biter.
Değil mi?
Orada kaldığımız üç hafta boyunca Latife mükemmel ziyafetler düzenledi. Misafirlere piyanoda alafranga eserler çaldı. Paşa'nın yazılarını tercüme etti.
Mutlaka bu piyanoyu götürmemiz lazım.
Artık paşanın gözünde yaratmak istediği batılı Türkiye'yi temsil eden kadın figürü haline gelmişti. Her şey zavallı Fikriye'nin aleyhine gelişiyordu. Fikriye şarkı temsil ediyordu. Latife ise garbı.
Bırak.
Fikriye geçmişti, Latife gelecek.
Ne kadar güzel bir mahluk değil mi Fikriye?
Evet paşam. Çok güzel bir köpek.
Bırak. Her şeyden ümidimi kestiğim bir zaman bir çiftliğe yerleşeyim. Köpeklerle, atlarla beraber yaşayayım demiştim.
Keşke olabilseydi paşam. Ben de size hizmet etseydim.
Şimdi de buradasın ya.
Evet ama paşam... Bilemiyorum.
Neden korkuyorsun Fikriye?
İzmir'de bir kızla tanışmışsınız diyorlar. Benden çok daha üstün bir kızmış. Tahsilliymiş. Birçok da lisan konuşabiliyormuş.
Fikriye, sen düşünme bunları. Senin yerin ayrı.
Ben siz olmadan yaşayamam paşam. Yaşayamam.
Fikriye, sen sakladın mı bu hastalığı benden?
Hastalık değil paşam. Dişim kanadı sadece.
Durumundan anlamalıydım. Ablan da veremden öldü. Derhal köşke gidiyoruz. Doktorları çağıracağız.
Paşam. Paşam ne olur. Ben sizsiz yapamam. Lütfen.
Doktorlar Fikriye'nin vereminin ileri safhada olduğu teşhisini koydular.
Ya derhal.
Hastalığı hem kendisi hem de paşa için tehlikeliydi. Münih'te bir sanatoryuma yatırılmasına karar verildi.
Öleceksem bile senin yanında ölmeyi isterdim.
Ölümün lafını bile etme Fikriye. Bu hastalığı yeneceksin ve döneceksin. Ben burada bekleyeceğim. Hadi bin arabaya.
Elveda.